Evet, Stüdyo Londra ile devam ediyoruz efendim. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Londra'dan bizlere bağlanıyor. Muhammed Demir'le birlikteyiz. Muhammed Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Özlem.
Teşekkür ederiz. Şimdi şöyle hemen genel bir değerlendirme ama Avrupa ile isterseniz başlayalım. Özellikle bugün itibariyle Avrupa'da yetişkin nüfusunun %46'sı ilk doz aşısını oldu ama şimdi aşılanma sürecindeki bu hızlanma hemen biz ekonomik yansımalarla biraz daha nasıl diyelim koordinasyonu sağlamaya çalışıyoruz. Ekonomik yansımalara da bunun aynı zamanda hızlandırılmasını bekler misiniz bu aşılama sonrası?
Şimdi aşılamalarda biliyorsunuz Avrupa'da yarısına yakını ilk dozunu oldu ama bizim İngiltere'de yarısına yakını ikinci dozunda oldu. Dolayısıyla hani buradan baktığımızda Avrupa'nın biraz daha ilerisinde olduğu için ekonomik yansımaların nasıl oluştuğunu değerlendirelim istersen. İngiltere tarafında herkes birdenbire alışverişe çıkmaya başladı, dışarı çıkmaya başladı. Neredeyse hani burun kanamasından ölenlerin sayısı Covid'den ölenlerden daha az noktaya geldi. Yani artık bir pandemi noktasından sürü bağışıklığına geçmiş durumda neredeyse. Nüfusun %75-80'e yakını ilk doz aşısını oldu kabaca. Yarısından çoğu da şimdi ikinci doz aşısını olmuş durumda. Tabii ki birdenbire hızlı bir şekilde insanlar dışarıya çıkıyorlar ama hala insanlar iş yerlerine gitmeye başlamadılar. Tamamen iş yerlerine geri dönüş olacak mı olmayacak mı, bu gibi sorular var önümüzde. Çünkü siz gidip de ofiste çalışmaya devam etmeyeceksiniz, evden çalışmaya devam edeceksiniz. Farklı bir ekonomiden bahsediyoruz. Çünkü şehir merkezlerinde biliyorsunuz bir sürü şey var, hani servis sektörü var. Onlar bir kere toparlanamayacak gibi duruyor eğer öyle bir durum olursa. Ama bu sefer de yeni sektörler ortaya çıkacak. Şimdi siz evdeyken işte normalde iş yerinin harcadığı elektriği, suyu siz evde harcayacaksınız. İşte kendi bulunduğunuz lokal işte alışveriş merkezleri, marketler, şunlar bunlar, bunlar daha çok iş yapmaya başlayacak. Ve birdenbire hızlı bir şekilde ya şehir merkezinde ya şehir dışında bu yansımaya başlayacak. Şimdi ekonominin bir lokal tarafı var. Lokal tarafında çok hızlı bir değişim görüyoruz. Yerel ekonomide bu aşılamayı yapan işte Avrupa'sıdır, İngiltere'sidir, Amerika'sıdır. Bunlar da çok ciddi bir gelişme görüyoruz. Ama küresel bir pandemi olduğu için ekonominin hepsi de hani yerel ekonomi olmadığı için buraya gelen turisti var değil mi? Bunların yurt dışına gitmesi var İngilizlerin. Ondan sonra işte havayolu şirketleri var, otelcilik var, eğitim var, bir sürü şey var, kalem var burada. Dolayısıyla ekonominin yarısı ya da yarısından biraz fazlası gibi bir kısmın hızlı bir şekilde toparlanacağını söyleyebiliriz. Eski haline çok hızlı bir şekilde geleceğini ama diğer yarısının dünyanın aşılanıp bir şekilde bağışıklık sağlamasını bekleyeceğini söyleyebiliriz. Şimdi Hindistan'da mesela Afrika'da doğru düzgün bir bağışıklık oluşmamışsa biliyorsunuz bir sürü ülke şu an kırmızı listede. Seyahat edemiyorsunuz. Mesela Türkiye'de kırmızı listede. Ben Türkiye'ye gelemiyorum. Dönüşte benim mecburi bir otel karantinası söz konusu olacak. Bu otel karantinası da 1750 pound. Buraya göre de çok ciddi yüksek bir rakam. Dolayısıyla onun için kimse bu ülkelere gitmek istemiyor. Bu seyahatler olmuyor. İş görüşmeleri olmuyor. Ne bileyim. Zaten ithalat ihracat tarafında biliyorsunuz kalemler tamamen değişti. Neyin çok alındığı, neyin çok satıldığı. Dolayısıyla yarısı toparlanacak diyelim, yarısı da yavaş yavaş dünyanın gerisiyle birlikte toparlanacak gibi duruyor.
Peki hemen Muhammed, burada özellikle Avrupa'dan çıkmadan ECB'ye geçelim istersen. Özellikle ECB'de bir parantez açmak istiyorum ben. Avrupa Merkez Bankası Yönetim Kurulu üyesi Fabio Panetta, varlık alımının yavaşlatılması için henüz erken dedi. Bir diğer taraftaysa bu yıl içerisinde ECB'nin varlık alım noktasında bir değişiklik yapmasını beklentiler arasına sokmak gerekir mi?
Ya şimdi Amerika Irak'a saldırmadan önce hiç ortada bir şey yokken birdenbire bir gazeteci ya Irak'ı işgal etmeyi düşünüyor musunuz, operasyon düşünüyor musunuz diye bir soruyla başlamıştı. Şimdi hani bayram değil, seyran değil, niye gidip de varlık alımını azaltmayı düşünmüyoruz diye açıklama yapıyorsunuz. Bu gündeme geliyor. Bunu gündeme sokmamız lazım, yavaş yavaş eritmemiz lazım. Hayatta hiçbir şey çok birdenbire ani olmadığı gibi, <clears throat> olmayacağı gibi piyasalarda da en azından Batı piyasalarında diyelim, finans piyasalarında haberleri yavaş yavaş vermeniz lazım. Bir varlık alımlarının azaltılması, hatta piyasadan çekilmesi gerekiyor. Piyasalara baktığınızda döviz tarafında çok ciddi değişiklik yok. Döviz piyasasında hani dolar çok zayıfladı diyoruz. Çok çok daha zayıf olduğu dönemleri hatırlarız. Ama diğer emtia, hisse senedi, ne bileyim cryptocurrency, aklınıza ne gelirse onların hepsinde çok ciddi fiyat enflasyonları var. Fiyatlar yukarıya geldi. Bunların hepsinin sebebi de piyasadaki fazla likitte. Bu varlık alımlarıyla piyasaya sürülen likitte. Dolayısıyla değerlemelerle, yani sizin yatırımlarınızdan kazancınız, ne tarz kazancınız, işte bu kar payı ödemesi olur, temettü olur, işte bu ne bileyim kupon ödemesi olur. Bunlarla ürünlerin de değeri, menkul kıymetlerin değeri birbirini çok tutmamaya başladı oran orantı olarak. Dolayısıyla ya önümüzde ciddi bir enflasyon olacak, yani paralar kıymetlerini kaybedecek, para birimleri kıymetlerini kaybedecek, eurosudur, dolarıdır, poundudur ve bu bizim fiyatlar seviyesine geleceğiz. Yani fiyat aslında alım gücümüz düştüğü için fiyatlar düşmüş gibi olacak. Ya da bu likidite piyasadan çekilecek, enflasyon, çok ciddi bir enflasyon oluşmasın diye Bu menkul kıymet fiyatları aşağıya gelmeye başlayacak. İkisinden biri olacak ya da ortada bir yerde buluşacaklar. Şimdi bu üç senaryodan birisi olur. Hangisinin olacağını bilmiyoruz. Bu tamamen merkez bankalarının vereceği kararlara göre değişecek tabii ki. Yani nasıl bir politika izleyecekler? Yani rakam oyunu mu oynayacaklar? Hani sanal, bakın çok güzel, borsalar iyi gidiyor, işte maaşlarınız artıyor vesaire gibi ama alım gücünüzde çok ciddi bir değişiklik yok. Belki aşağıya bile gelmiş olacak. Ya da yok ya işte bu biz bununla mücadele edemeyiz, böyle enflasyonla mücadele edemeyiz. Onun için hazır pandemi de geçiyorken, sonuna doğru yaklaşıyorken Batı'da bitti sayılır. Yani bizim burada herhangi bir pandemi varmış gibi davranılmıyor artık. Yani herhangi bir yere gittiğinizde çok çok adettendir diye maskeye takmanızı istiyorlar birkaç yerde. Onun harici her yerde her şey açıldı. Dolayısıyla bu ikisinin arasında neyi seçecekler ona bakar. Benim beklentim bu alım programının azaltılıp sonradan tekrar geriye çekilmesi. Yani durdurulacak. Sene sonu olur, gelecek senenin başı olur. Ama gelecek senenin başını çok geçmeyiz diye düşünüyorum. Çünkü her şeyin belli bir ayarı var. Her yardımın, ne bileyim hibenin, piyasadaki likiditeyi artırmanın belli bir ayarı var. Bu ayarı kaçırırsanız her şeyin fazlasının zararlı olduğu gibi, yani suyu bile çok içerseniz vücudunuza zararlı. Dolayısıyla bu ortaya bu şeye gelecektir, masaya gelecektir ve uygulanmaya başlayacaktır diye düşünüyoruz. O durumda da birdenbire bunu arkadaşlar alım programını azalttık derlerse çok ciddi satışlar görürüz varlıklarda. Onun önüne geçmek için bunun tartışmasını açıyorlar diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle görünüyor. Peki bugün gelen bir diğer haberle de başlayalım. MSCI Gelişen Piyasa Para Birimleri Endeksi bugün özellikle ABD dolarının son 5 ayın en düşük seviyesine kadar hareket etmesinin yardımıyla birlikte rekor seviyeye yükseldiğini belirtti. Dolar endeksi hemen okuduğumuzda da 90'lı seviyelerin altında, yani 89'lu seviyelerde. Dolardaki bu gerilemeyi aslında nasıl değerlendirmek lazım? Kısa beklentiler arasında belki bu trend ama genel orta vadede ana trend acaba dolar endeksinde yukarıya doğru bir hareketli işaret edebilir mi?
Yani şimdi doların 90 seviyesi geçtiğimiz 15-20 yıla baktığımızda tam ortada. Yani ucuz da değil, pahalı da değil. Şimdi 90'a geldi diye biz doları çok ucuz diye görmüyoruz. Tabii ki neyle karşılaştırdığınıza göre değişir, değil mi? Yani 100 seviyelerinden 90'a doğru gelmişseniz pandemi öncesinde doları ucuzladı diye görürüz. Ama yine bahsettiğimiz seviyeler %10 gibi seviyeler. Şimdi gelişmekte olan piyasaların para birimlerindeki hareketlere baktığınızda öyle %10'luk hareketler, aylık hareketler, yani böyle 3-5 senelik hareketler değil. Dolayısıyla doların bulunduğu yer çok volatil değil.
Dolar daha fazla değer kaybetmez diye düşünüyoruz. Biz 85'in çok altına gelmeyiz diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Daha ziyade 95'lere doğru gideriz diye düşünüyoruz. Sebebi de hali hazırda bu kadar likidite varken doların bulunduğu yer burası. Hali hazırda bu kadar yardım yapılmış, sübvanse edilmişken insanlar, şirketler, piyasa, doların bulunduğu, dolar endeksinin bulunduğu yer burası. Bundan sonraki adım piyasaya daha fazla para vermekten ziyade piyasaya verilen paranın azaltması olacağından dolayı dolar kıymetini tekrar kazanacaktır diye düşünüyoruz. Dolayısıyla orada dolar tarafında çok ciddi bir kaygımız yok açıkçası. Zaten olması gereken de odur. Dünyada belli bir herkesin güvendiği, yani ortak nokta olarak gördüğü bir para birimi lazım. Biliyorsunuz hani Bitcoin vesaire de bu iddiayla ortaya çıkmıştı. İşte merkeziyetsiz, işte herkesin güveneceği para vesaire diye.
Hı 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 hı.
Ama tabii arkasında çok ciddi bir ekonomi, çok ciddi bir devlet, çok ciddi bir hükümet vesaire gibi bir şey olması lazım ki insanlar bir sıkıntı olduğunda gidip hesap sorabilsinler.
Hı hı.
Dolayısıyla bu dolarla euro arasında ciddi bir yarış vardı zamanında. O yarış kalmadı diyelim artık. Dolar hani iyi kötü şeyi hem politik olarak hem ekonomik olarak götürüyor bu işi. Pandemide de daha iyi bir sınav verdi diyelim Avrupa'ya nazaran. Dolayısıyla dolarda çok ciddi aşağıya doğru daha fazla değer kaybını beklemiyoruz. Doların bulunduğu yer çok kötü bir yer değil. Hatta buradan daha yukarıya gider diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gelişmekte olan piyasaların para birimlerine gelince de her piyasanın kendi özelinde tabii ki durumu var değil mi? Yani ülke pandemiyle nasıl mücadele ediyor, siyasi durumun nasıl, ekonomik durumun nasıl?
Hı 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 hı.
Mesela bir Maldivlerin değil mi? Bütün ekonomisi turizm üzerine kurulu.
Evet, evet.
Ekonomi kalmadı orada yani insanlar kırılıyor. Ama diğer taraftan Hindistan'a baktığınızda ilk başta gayet iyiydi. Üretimine vesaire devam ediyordu. Şu an tekrar kötü duruma geçen Hindistan oldu. Bunlar ülke özelindeki haberlerle, ülke özelindeki gelişmelerle değerlendirilen şeyler.
Hı hı.
Yani her şey mesela dolar aşağıya geliyor ama bizde mesela tam tersi bir hareket söz konusu. Dolayısıyla biraz daha özel durumlar var diyelim.
O zaman bugün Amerika'nın başkanı Sayın Biden'ın Kuzey Akım 2 projesiyle ilgili söylediklerine gidelim. Kuzey Akım 2 yaptırımları Avrupa ile bizim aramızı bozar dedi. İyi bir ara var mıydı? Birinci sorum bu. Bu noktadaysa gelecekte özellikle Avrupa ve ABD arasındaki bu ekonomik ilişkilerden neler beklemeliyiz?
Ya şimdi biliyorsunuz aslında devlet dediğimiz biraz bir noktada insanlar, yönetim, kimse yani. Tabii ki belli bir devlet yapısı var da şimdi bir Trump geldi mesela.
Hı hı hı.
Bildiğimiz Amerika birdenbire değişti. Herkese işte çok amiyane tabiriyle posta koymaya başladı, racon kesmeye başladı.
Evet.
İşte dedi sen Çin'den almayacaksın, sen İran'la görüşmeyeceksin, ben işte büyükelçiliği değiştirdim.
Hı hı.
Öyle çok ciddi, çok marjinal kararlar aldı. Yani Amerika'nın yıllarca ilmik ilmik işlediği birçok politikayı bir çırpıda sildi. Çok marjinal politikaları bir çırpıda getirdi. Yani bunu da hani oyun oynar gibi hepimiz hatırlarız. Trump böyle imzalayıp sağa sola gösteriyordu. Bakın neler yaptım falan bir imzada gibisinden.
Hı hı.
Çok devlet ciddiyetiyle uyuşmayan şeylerdi açıkçası. Şimdi araları kötü müydü? Evet, Avrupa ile arası iyi değildi. Çünkü bir uluslararası görüşmeye gidiyor mesela Trump.
Hı hı.
Herkes böyle uzaktan bakıyor onun hani belgesellerini falan izlerseniz devlet başkanlarının ifadeleriyle anlatıyorlar bunu. Yani hepimiz donduk kaldık, öyle yaptı, böyle yaptı. Çünkü çok teamülü olmayan, teamülü bilmeyen, devleti şirket gibi yönetmeye çalışan bir kişilikti, şahsiyetti diyelim Trump için. Ama şimdi Biden biraz daha bu imajı toparlamaya çalışıyor. Şimdi siz Amerika olabilirsiniz, çok güçlü olabilirsiniz ama herkesi karşınıza alırsanız çok güçsüz olursunuz.
Hı hı. Hı
Amerika'nın gücü ittifaklarından gelir. Normalde her ülkeyle bir şekilde o ülkenin durumuna göre gidiyor, bir şekilde ittifak yapıyor, yanına çekmeye çalışıyor. Karşı olduğu herkesi müttefikleriyle birlikte sıkıştırmaya çalışıyor. Siz gidip de kendi müttefiklerinizle kendinize karşı hani yaptırım uyguladığınız vesaire bir noktaya getirirseniz yalnızlaşırsınız.
hı.
Amerika'nın gücü tek başına kendinden gelmiyor, müttefiklerinden geliyor açıkçası. Arkasında hani mahalle kavgası gibi arkasında kaç kişi varsa o kadar, tamam kendin güçlü olabilirsin ama arkanda kimse olmadan bir şey yapamazsın.
Hı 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 hı.
Şimdi Avrupa'ya da ya sen Rusya'dan işte şey alma, şey alma, doğalgaz alma, onu yapma, bunu yapma, ticaret yapma, tamam da Amerika Rusya komşu değil ki. Amerika bunlara karşılık bir çözüm getirmiyor ki Avrupa'ya. Onu yapmazsan ben sana bunu vereyim gibisinden. İnsanlara sadece kuru lafla şu anlaşmayı yapma, şu ticareti yapma demekle olmaz. Onları da kaybetmesine sebep olurdu. Çok mantıklı bir politika. Demek istediği şu, merak etmeyin, biz Trump dönemi politikaları yavaş yavaş geride bırakıyoruz. Biz daha barışçıl, daha birbirimize destek olacağımız, herkesin kazanacağı bir model üzerine çalışmak istiyoruz. Sadece ben kazanayım değil. Çünkü yani sizin kazanmanız için başkasının kaybetmesine gerek yok.
Hı hı.
Bir işbirliği yapıp herkesin kazandığı bir model de oluşturabilirsiniz.
O zaman yine ABD tarafıyla da devam edelim şöyle Muhammed. Çünkü çok konuşulacak gibi görünüyor. Fed başkanlarından bu peş peşe özellikle varlık alım açıklamalarını yakın zamanda da takip ettik. Tüm Fed başkanlarına göre varlık alımında azaltıma gidilmesi kısa vadede beklenmeyenler arasında ama zaten bir önceki bu FOMC tutanaklarında da okumuştuk. Varlık azaltmadan önce piyasa mutlaka bilgilendirilecek denildi. Fed bu adımla birlikte sence piyasalardaki sert satışın önüne geçmeyi mi planlıyor? Yani amaç burada nedir birinci öncelik?
Kesinlikle yani şimdi piyasalardaki sert satış, eğer ben gitsem bugün desem ki, FED dese ki arkadaşlar tamam pandemiden çıktık, biz varlık alımını durdurduk dese, borsaya bakın %10, 15, 20 minimum düşer.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Fed'in ya da merkez bankalarının görevi şudur aslında, yani piyasa yüksek kalsın diye bir derdi olmaz. Piyasa düşecekse düşecek, çıkacaksa çıkacak. Fed'in görevi burada ya da herhangi bir merkez bankasının doların değerinin değişmesinde, yine dolar da çıkacaksa çıkacak, düşecekse düşecek. Bu yani arz talep meselesi bir noktada.
Bu hareketlerin yavaş olmasını sağlaması lazım ki yatırımcılar, ekonomideki aktörler, piyasadaki aktörler, insanlar, normal günlük hani hayatını maaşıyla idame ettiren insanlar bu değişikliklere ayak uydurabilsinler. Yani biz çok adaptif şeyleriz, bir türüz. Yani başımıza ne gelirse gelsin bir şekilde alışıyoruz. Yani dışarı çıkmayın diyorlar. Bir sene herkes evinde oturdu mesela. Alışıyor insan öyle aman ben öldüm bittim demiyor.
Hı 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 hı.
Ama birdenbire olursa bu çok ciddi sıkıntı yaşıyor. Piyasada, insanlarda, şirketlerde. Dolayısıyla Fed düşecekse de diyor ben yavaş yavaş bunun sohbetini başlatayım, tartışmasını başlatayım. Satmak isteyenlerin bir kısmı şimdi satsın, bak sinyaller geliyor. Sonra satacak olanlar sonra satsın. Aa, bunun değeri burada iyi deyip de almak isteyenler alsın ya. Ama çok ciddi volatilite olmasın. En son istediğimiz şey piyasada volatilitedir, belirsizliktir. Belirsizliği kimse sevmez. Belirsizlik hiçbir yatırım aracında, hani kendinizi koruma ya da ne bileyim bu kumar gibi günlük işlem yapma denir. Hani biri gelip size soruyorsa ya işte dolar Türk lirası haftaya ne olur? Bilmem yani hani maymunu da koysanız yazı tura atar. %50 bunu tutturur.
Hı hı.
Çünkü bir hafta içinde kimse bir şey bilemez.
Hı hı.
Ama bu politikalarla birlikte oturup da bir kısa vade 2-3 ay, bir 6 ay, bir yıl, birkaç sene içinde nerelere gideceğini tahmin edebilirsiniz. Onun için size bir yön vermek zorunda Merkez Bankası.
Hı hı. Hı hı.
Merkez Bankası'nın yaptığı bu. Arkadaşlar diyor biz tartışmaya başladık. Haberiniz olsun. Kimse biz bunu duymadık demesin.
Hı hı.
Aa, nereden birdenbire ya bir kişi bunu işte azaltalım diyordu, 2 kişi oldu, 3 kişi oldu. Bakın diyor geliyor diyor, yavaş yavaş geliyor diyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten tecrübe dediğimizde biliyorsunuz her işte olduğu gibi piyasalarda da bir şeyin <clears throat> yaklaştığını, geldiğini uzaktan görebilmek. Mesela pandemi ilk çıktığında bunun nereye gidebileceğini görebilmek ya da aşı ilk çıktığında bunun nereye gidebileceğini görebilmek.
Hı hı.
Yoksa zaten kimse %100 bilmiyor ve kimse çok kısa vadeyi tahmin edemiyor. Ama dediğim gibi gelecek senenin başı gibi varlık alım programının tamamen durdurulması haberi gelirse yavaş yavaş buradan başlayarak hiçbirimizin şaşırmaması lazım en azından.
Hı hı. Hı hı. Peki özellikle burada Muhammed, Morgan Stanley Fed'in özellikle bu varlık alım politikasına yönelik bir değerlendirmede de bulunmuştu. Kuruluş hatta yıl sonuna doğru bir azaltma bekliyoruz dedi. Sence böyle bir durumda piyasalarda nasıl geri çekilmeler beklenmeli?
Şimdi yıl sonuna doğru azaltma olursa, yani biraz önce konuştuk ya dedik menkul kıymetlerin fiyatları yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Bakın yani 4 sene öncesine göre 2 katından daha fazla bir puana sahip borsayla karşı karşıya.
Hı hı.
Çok garip yani bunlar, bu rakamlar. Bir bakıra falan baktığınızda emtiadır bu, arabada kullanılır, değil mi? İnşaatta kullanılır, tüm dünyanın kullandığı bir emtia.
Evet, evet, evet.
2 katı kadar fiyatı var. Şimdi ya bunların fiyatı çok fazla, niye? Piyasada çok ciddi likidite var.
Ya da enflasyon yeterince yakalayamadı. Çünkü enflasyon rakamlarına da bakıyoruz değil mi? Et buradaysa kedi nerede, kedi buradaysa et nerede?
Hı hı.
Yani bu kadar fiyat farkı var. Ben dışarıya çıkıyorum mesela. Size kabaca %20 enflasyon var diyebilirim yeme içme sektöründe. Çok rahat. Geçen seneye nazaran ama biz enflasyon rakamlarına bakıyoruz. Öyle bir durum söz konusu değil. Şimdi ya demiştik bu fiyatlar şeye gelecek, aşağıya gelecek değil mi? Bir piyasadan likidite çekilecek. O zaman normalleşecek. Tabii ki yani siz alım programını durdurursanız bu fiyatların aşağıya gelmesini bekleriz biz. Ha yani yavaş gelir, hızlı gelir. Bu Fed'in ne kadar alıştıra alıştıra söylediği ile ilgili, yatırımcıların ne kadar yavaş yavaş çıktığı ile ilgili. Diğer taraftan yani bu piyasadaki likidite çekilince tabii ki faizin de yukarı çıkması durumu söz konusu olacak.
Hı hı.
Çünkü piyasada çok fazla ucuz fonlama var. Mesela bu fiyatların burada olmasının sebebi siz şimdi gidip de %2 faizle dolar alabiliyorsanız bankadan %2-3 ama bir sene içinde hisse senetleri %10 getiriyorsa değil mi?
Hı hı.
Kârdasınız. Gidersiniz 1 milyon dolar alırsınız. %2-3 faiz verirsiniz.
Hı hı.
%10 getiri alırsınız. Ne güzel. Herkes mutlu. Oh ne güzel paramı kazandım.
Hı hı.
Olmayan parayla para kazandım gibi duruyor.
Hı hı.
Ama o zaman yani faiz de yukarı gitmeye başlayacaktır. İşte faiz yukarı gitmeye başlayınca benim fonlamam artınca ya da borç aldığım, teminata koyduğum miktarlarda artma olunca ne olacak? Yavaş yavaş ben pozisyonlarımı kapatıp kâra geçmeye başlayacağım. Dolayısıyla o fiyatlar aşağıya gelecektir. Ha, diyelim ki bu olmadı. Piyasadan likidite çekilmedi sene sonuna doğru.
Hı hı. Hı hı.
O zaman bizim ucuz olarak gördüğümüz şeyler varsa, mesela altın bunların arasında devamlı söylüyorduk biz, altının değerlemesi olması gereken yerin altında. Çünkü özellikle enflasyona karşı ciddi bir korunma aracı altın. Altın o zaman yukarıya gelecektir ya da işte para birimleri değerini kaybedecektir. Yani bizim alım gücümüz azalacaktır. Enflasyon yukarıya gelecektir. Bu ikisinin arasında benim tahminim dediğim gibi birincisini seçerler.
Hı hı.
Giderler alım programını azaltırlar, faizi yükseltmeye başlarlar bir sene sonrasında da yavaş yavaş fiyatlar aşağıya gelir ya da yukarı çıkmaz diyelim.
Peki Muhammed, hemen ben yine Amerika'nın eski başkanı Donald Trump'tan gideceğim. Özellikle bu salgın sonrası ABD ekonomisi üzerine çokça konuşuluyor. Trump da konuştu bunun üzerine. Salgın sonrasında enflasyon. Yani birçok beklenti aslında enflasyon yukarı yönlü olması yönünde. Ekonomik toparlanma için ise problemli olacağını da söyleyen bir Donald Trump var. Sence ABD enflasyonuna dair beklenti yukarı doğru mu? Yani %6'lar işaret ediliyor ama senin özellikle kurum olarak da beklentin nedir?
Yani <clears throat> %6 iyimser rakamlar. Bakın biraz önce dedim, hesaplarsanız bu menkul kıymetlerin fiyatının artması vesaire %15-20'lerden bahsediyoruz neredeyse.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani çok kısa dönemde çok ciddi bir artıştan bahsediyoruz bir.
Donald Trump hani çok ne bileyim bir otorite olarak <laughs> kabul edilecek bir insan değil benim gözümde. Hani insanın makamından dolayı bazen saygı duyulur. Hani Amerika'nın devlet başkanı bir şey dediği zaman karar verme yetkisi olduğu için gidip bir işte executive order, kararname yayınlama gücü olduğu için ciddiye alırız o durumda.
Hı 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 hı. Doğru. Hı hı.
Şimdi Donald Trump'ı alıp da başkanlıktan eski başkanlığa koyduğunuz zaman o zaman şöyle olur yani Donald Trump yani bildiği yanıldığına yetmez derler.
Hı hı.
Yani yanılacak kadar bile bilmeyen bir adam. Yani söylediği şeyler, getirdiği teoriler. Tamam enflasyon artacak. Söylediği şeylerden biri doğru olabilir. Hani bir insanın 10 söylediğinden ikisi doğru diye yani diğer 8'ine de çok ciddi önem vermenin bir anlamı yok ama yani öyle konuşuyor diyelim Donald Trump.
Doğru.
Öyle şeyi seven bir adam, publicity, hani ekranlar önünde olmayı seven bir adam da onun şu an enflasyondan daha çok kaygılanacağı durumlar var diyelim yani.
Hı hı.
<laughs> Soruşturmalar var, şeyler var, işte insanları izinsiz dinlediği, ne bileyim gazetecileri, karşı partiden insanları vesaire.
Hı.
Dolayısıyla onun sıkıntısı en iyi sıkıntısı diyelim enflasyon olsun şeyin, Trump'ın. Yoksa Trump konuşsun artık bizim gündemimizde değil.
Hı.
Çünkü dünyada bir şekilde Amerika seversiniz sevmezsiniz de bir ülke liderlik yapıyorsa dünya ekonomisine, siyasetine bir tutarlılık lazım.
Hı hı. Hı hı.
Orada bir düzen lazım. Volatilitenin az olması lazım. Bu yeni yönetim değişimiyle birlikte dünyaya biraz o geldi. Hani biraz daha barışçıl bir ortam sağlanması lazım.
Hı hı hı.
Çünkü Trump çok fevri bir adamdı. Böyle biri ona bir şey deyince, bir soru sorunca böyle alevleniyordu hemen, şey yapıyordu, sinirleniyordu yani. Yani bir soru soruyorlar, cevap vereceksiniz yani.
Evet.
Ya da adam Twitter'la gidip şey yapıyordu, açıklama yapıyordu. Değil mi? Başkanlık sözcüsü diye bir şey vardır, basın toplantıları vardır.
Hı hı.
Yani bu yüzlerce, binlerce sene bu işlerin nasıl olacağını bütün <laughs> devletler deneye deneye görmüşler. En iyi noktaya getirmişler. Tecrübeden yola çıkarak getirmişler. Siz gidip de bunu normal bir şirket gibi idare ederseniz, maalesef Trump'ın yaptığı oydu.
Hı hı.
Çünkü en iyi bildiği şey o, hani şirket, batarsam kredi alırım, şöyle olursa böyle olur. Ama işte şirketle ülkenin şöyle bir farkı var.
Hı hı.
Şirketi batırırsanız yeni şirket kurarsınız. Ama ülke öyle değil yani. <laughs> Bir tane olduğu için ya bölünür ya bir şey olur. Bir sıkıntı olur yani, çok ciddi sıkıntı olur.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla çok ciddiye almamak lazım Trump'ın dediklerini. Burada mesela tamam anlaşırız. Bence de enflasyon yukarı gelecek. Çok daha fazla yukarı gelecek. Eğer bunlar varlık alım programlarını azaltmazlarsa, faizi yükseltmezlerse alışık olmadıkları çok yüksek bir <clears throat> enflasyon dönemine girecek Amerika, Batı dünyası.
Hı hı. Hı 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 hı.
O da Allah sonumuzu hayretsin deriz yani öyle bir durum olursa.
Evet Muhammed, son bir dakikamız kaldı ama dolardan bahsettik ya. Altının onsundan da başlayalım, biraz bahsedelim. Çünkü ters korelasyon arasında ama bugün de 1900'lü seviyeleri aştı. 1905-10 dolara doğru yaklaşır gibi. 2000 dolar seviyeleri görülebilir mi? Kısa özet alacak olursam ne dersin?
2000 dolar seviyesi kesin görülür diyeyim neredeyse. Yani bizim hani meslekte çok kesin denmez de. Biz şöyle bir tavsiyede bulunuyoruz müşterilerimize son dönemde özellikle. Altını tek başına almayın yukarı gidecek diye. Hisse senetlerini tek başına aşağıya gidecek diye korunmaya çalışmayın. Eğer bir strateji yapmak istiyorsanız altının yukarı yönlü pozisyon alınan, yani gidip bunun ETF'ini alabilirsiniz, future'ını alabilirsiniz.
Hı hı.
Şeyde ise hisse senetlerinde ise mesela S&P 500'de şey vardır, ETF vardır aşağı yönlü bearish. Ondan birer tane alırsınız eşit miktarda. Biraz önce dediğim senaryoya geliyorum. Ya hisse senetleri aşağıya gelecek ya altın yukarıya çıkacak. Ya da ortada buluşacaklar. Bu üçünden biri. Bu bahsettiğim stratejiyle yukarı yönlü altın, aşağı yönlü hisse senetleri müşterilerin %20 civarı bir getiri sağlamasını bekleriz 6 ay bir sene içinde.
Hı hı.
Bizim beklentilerimiz bu yönde.
Hı hı. Hı hı.
Altın eğer bu şeyler varlık alım azalırsa, hızlıca söyleyeyim, toparlayayım, 2000 değil 2500'e doğru gider.
Evet.
Yani piyasada hala bu kadar para olursa altın 2000 değil yeni rekorlar kırar diye düşünüyoruz.
Muhammed Demir, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarından dolayı. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağ olun.
Evet, Muhammed Demir'le birlikte Stüdyo Londra'nın sonuna geldik. Kısa bir ara, aradan sonra gün sonu kaldığı yerden devam ediyor Cenk Akyoldaş'la birlikte.